Merhaba sevgili öğrenciler. Eğitim Tokat TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıfın 3. ünitesi olan kuvvetin ölçülmesi ve sürtünme ünitesine birlikte bakacağız. İlk öğreneceğimiz konumuz kuvvetin ölçülmesi konusu. Çocuklar, sizler 3. sınıf fen bilimleri dersinde cisimlere iterek veya çekerek kuvvet uygulandığını öğrenmiştiniz. Örneğin burada fotoğrafta gördüğünüz halat çekme oyunu oynayan çocuklar da halatı çekerek birbirlerine kuvvet uygularlar ve bu kuvvetin etkisiyle birbirlerini hareket ettirmeye çalışırlar. Yine oyun hamuruyla oynarken elimizde oyun hamuruna şekil vermemiz de uyguladığımız kuvvetin etkisiyle gerçekleşir diyoruz. Aynı şekilde çocuklar, örneklerimize devam edecek olursak, bir futbolcunun duran topu hareket ettirmesi için topa bir kuvvet uygulaması gerekiyor. Yine aynı şekilde bir kalecinin topu durdurması için de kuvvet uygulaması gerekmektedir. O zaman sizlerle birlikte kuvveti bir tanımlayalım. Çocuklar, kuvvet duran cisimleri hareket ettirebilen, hareket eden cisimleri durdurabilen, cisimlerin şeklini hızlandırabilen ya da yavaşlatabilen, cisimlerde şekil ve yön değişmesine neden olan etkiye biz kuvvet diyoruz. Toparlayacak olursak çocuklar, o zaman kuvvet hareket ettirir, cisimleri durdurur, hızlandırır ya da yavaşlatır, cisimlere şekil verir ya da cisimlerin yönlerinin değişmesine neden olan bir etkidir diyoruz. Çocuklar, okun daha uzak mesafeye gitmesi ya da tenis topunun daha hızlı gitmesi uygulanan kuvvetin büyüklüğü ile alakalıdır. Kuvvetin büyüklüğü, kuvvetin cisimler üzerinde geçici şekil değiştirme özelliğinden, yani esnekliğinden faydalanarak ölçülür. Bunun için de sarmal yaylar kullanılır. O zaman sizlerle birlikte bu esnek maddeler nedir, esnek madde ne demektir bunu öğrenelim. Günlük hayatımızda birçok yerde kullandığımız, üzerine kuvvet uygulandığında şekli değişen ama kuvvet kaldırıldığında da tekrar eski haline dönebilen maddelere biz esnek madde ya da esnek cisim adını veriyoruz. Esnek maddelere örnek olarak çocuklar lastik, yay, sünger gibi cisimler örnek olarak verilebilir diyoruz. Yayların esneklik özelliğinden faydalanarak yapılmış çocuklar kuvvetin de büyüklüğünü ölçmeye yarayan alete biz dinamometre diyoruz.
İsmini veriyoruz. Tekrar ediyorum, yayların esneklik özelliğinden faydalanarak yapılmış ve kuvvetin büyüklüğünü ölçmek için kullanılan alete ne diyoruz? Dinamometre adını veriyoruz. Dinamometrenin çalışma prensibine bakacak olursak çocuklar, içerisinde esnek yay olan ve bu kuvvetin büyüklüğüne bağlı olarak değişen bir yaydır çocuklar. Yaya bağlı olarak da bir gösterge vardır ve uygulanan kuvvetin büyüklüğünü bize ne yapar bu gösterge? Gösterir diyoruz. Şurada fotoğrafını gördüğümüz alet işte dinamometre aletidir. Yine dinamometre ile ölçülen kuvvetin birimini çocuklar Newton olarak ifade edilir ve sembolü de kısaca N harfidir. Neden Newton olarak ifade ediliyor çocuklar? Isaac Newton yer çekimi kuvvetini bulmuştur çocuklar. Çok önemli çalışmalar yapmıştır bu konuyla ilgili. Bundan dolayı da kuvvet birimine Newton ismi verilmiştir. Onun soyadını almıştır yani. Yine dinamometrelerin özelliklerine devam edecek olursak çocuklar, dinamometrelerin üzerindeki ölçüm çubukları eşit bölmelere ayrılmıştır ve bu ölçüm çubuklarının üzerinde yazan en büyük değer de dinamometremizin ölçeceği en büyük değeri gösterir. Yine dinamometrelerin ölçebileceği kuvvetler içinde bulunan yayların özelliğine bağlıdır çocuklar. Yani yayların kalınlığı arttıkça dinamometrelerin ölçebileceği büyüklük de artarken eğer ki hassas ölçüm yapmamız gerekiyorsa, daha küçük kuvvetleri ölçmemiz gerekiyorsa ince yaylı bir dinamometre kullanmamız gerekiyor. Yine burası önemli çocuklar. Dinamometre içerisinde yer alan ve kuvvetin büyüklüğünü ölçmeye yarayan yayların belirli bir esneme sınırı vardır. Bu yüzden her dinamometre her ağırlığı ölçemez. Farklı büyüklükteki kuvvetleri ölçerler çocuklar dinamometreler. Şimdi dinamometre ile ilgili bir örnek yapacak olursak nasıl bir çalışma prensibine sahip bakalım. Burada iki tane dinamometremiz var çocuklar. Dedik ya biraz önce eşit aralıklarla dizilmiş bir sırası vardır, şeyi vardır burada. Yayı vardır ve buraya cisim asıldığında bu yay uzama miktarıyla birlikte bu eşit bölmelerde ne yapar? Kendini gösterir. Bu 100 Newton'luk bir cisim dinamometre çocuklar, o zaman 100 Newton'luk bir cismi ölçebilir. 100 Newton'a kadar olan cisimleri ölçebilir. Şimdi X cisminin ağırlığını bulmaya çalışalım sizlerle birlikte. Şimdi 100 Newton kaç parçaya ayrılmış bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman çocuklar 10 parça 100 Newton ediyorsa bir parça kaç Newton'a denk gelecek? 10 Newton'a denk gelecek. Şimdi uzama miktarına bakarak X'in ağırlığını bulabiliriz buradan. 10, 20, 30, 40, 50.
O zaman X cisminin ağırlığı kaç Newton'muş diyeceğiz? 50 Newton'muş. Şimdi Y cismine bakıyoruz. Y cismindeki uzama miktarına bakalım Y cismi asıldığındaki. Yine 10 parça var. 10 parça 100 Newton'a denk geliyor çocuklar. O zaman bir parçamız kaç Newton'a denk gelecek? 10 Newton'a denk gelecek. Sayıyorum 10, 20, 30, 40. O zaman Y cismimin uzama miktarı, ağırlığı da kaç olacak çocuklar? 40 Newton olacak diyoruz. Şimdi sizlerle bir tane de örnek soru çözelim. Şekildeki özdeş dinamometrelerin her bir bölmesi 2 Newton'u göstermektedir diyor. Dinamometrelere X, Y ve Z cisimleri asılarak ölçümler yapılmıştır diyor. Buna göre X, Y ve Z cisimlerinin dinamometreye uyguladıkları kuvvetler hangi seçenekteki gibi olabilir diyor. Şimdi bakalım çocuklar. Her bir bölme 2 Newton'u gösteriyorsa burada X'de kaç bölme çıkmış? 2 bölme çıkmış. O zaman X kaç Newton olacak? 4 Newton olacak. X'imin hemen X'e uygulanan kuvveti bulduk 4 Newton diye. Diğer dinamometreme bakıyorum. Bakın burada çocuklar bir X'i bulmuştuk zaten 4 Newton. Uzama miktarına bakalım. 1, 2, 3, 4 birim uzamış. Her birim 2 birimi 2 Newton'u gösteriyordu. O zaman burada da 8 Newton'luk bir uzama var. Bu 8 Newton'un 4 birimi X'e ise geri kalan 4 Newton'luk da bölümde Z'nin olur. O zaman Z'ye uygulanan kuvvet de 4 Newton diye buluruz. Şimdi geldik diğer dinamometremize. Yine uzama miktarına bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim uzamış. 2, 3, 4, 5 birim uzamış. X'i yine bulmuştuk 4 Newton olarak çocuklar. 5 birim uzadı. Her biri bölmelerimizin 2 Newton'du. O zaman 10 Newton'luk bir uzama var. 4 birimi X ise geriye kalan 6 Newton'luk da ne olacak? Y'nin uzama miktarı olacak. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak diyoruz. Şimdi geldik sizinle bu ünitemizin ikinci konusu olan sürtünme kuvveti konusuna çocuklar. Sürtünme kuvveti de cisimler ile cisim temas ettiği yüzey arasında oluşan, cismin hareketini zorlaştıran ya da engelleyen kuvvete biz sürtünme kuvveti ismini veriyoruz. Sürtünme kuvveti çocuklar cismin hareket yönüne ters yönde etki eden bir kuvvettir. Yani hareket yönümüz şuradaki cismime bakarsak hareket yönümüz bu tarafa, sürtünme yönümüz ise, sürtünme kuvvetimizin yönü ise onun tam zıttı tarafınadır çocuklar. Yani hareket etmemizi ne yapar? Zorlaştırır sürtünme kuvveti. Yine sürtünme kuvveti yüzeyin çok pürüzlü ve az pürüzlü olmasına göre de değişiklik gösterir çocuklar. O zaman sizlerle pürüzlü yüzeyler neler, pürüzsüz yüzeyler neler ve sürtünme nasıl etkileniyor ona bir bakalım.
Pürüzlü yüzeylerde çocuklar sürtünme kuvveti fazladır çünkü bu yüzeylerde hareket etmemiz zordur. Bu yüzeylere örnek olarak da toprağı, çakıllı yolu, halıyı, keçeyi, zımpara kağıdı gibi yüzeyleri örnek olarak verebiliriz. Bu yüzeylerde hareket etmek zordur. Hareket etmek zor olduğu için de sürtünme kuvveti pürüzlü yüzeylerde fazladır çocuklar. Pürüzsüz yüzeylere bakacak olursak, pürüzsüz yüzeylerde çocuklar sürtünme kuvveti azdır, çok azdır. Bundan dolayı da cisimler pürüzsüz yüzeylerde daha kolay hareket ederler. Bu yüzeylere örnek olarak da buzlu zeminleri, camı, fayansı, porseleni, yine mermer yüzeyleri örnek olarak verebiliriz. Tekrar ediyorum, pürüzsüz yüzeyler, hareket etmem bu yüzeylerde çok kolay olduğu için sürtünme kuvvetim bu yüzeylerde çok azdır diyoruz. Yine sürtünme kuvvetini günlük hayatımızdan birçok örnek verebiliriz çocuklar. Ben o örneklerden birkaç tane sizin için derledim. Mesela kışın kar ve buzlanmanın görüldüğü yerlerde araçların tekerlerine zincir takılır çocuklar. Bunun sebebi işte sürtünme kuvvetini arttırarak tekerleğin daha az kaymasını engellemektir. Yine aynı şekilde kışın satın aldığımız ayakkabıların altında tırtıkların olmasına dikkat ederiz. Yine bunun sebebi de sürtünme kuvvetini arttırıp kaygan zeminlerde daha rahat yürümemizi sağlamak için. Yine aynı şekilde çocuklar bir uçaktan ya da dağın zirvesinden atlayan biri yere daha yavaş inmek için paraşüt kullanır. Paraşüt geniş yüzeyli olma sebebi ile hava ile arasında oluşacak sürtünme kuvvetini arttırarak yere daha yavaş inmesini ne yapar? Sağlar kişilerin. Yine aynı şekilde gemilerin ya da teknelerin su ile temas eden yüzeyleri çocuklar böyle V şeklinde biraz sivri olur uç tarafları. Bunun bu şekilde tasarlanmasının sebebi de yine gemi ya da tekne arasındaki su ile gemi ya da tekne arasındaki sürtünme kuvvetini azaltmaktır diyoruz. Çocuklar, sürtünme kuvveti sadece temas eden yüzeylerde değil, aynı zamanda hava ortamında ve su ortamında da gerçekleşir. Hava ortamında çocuklar, işte hava ortamında hareket eden cisimle hava arasında oluşan sürtünme kuvvetine biz hava direnci ismini veririz. Tekrar ediyorum, hava ortamında hareket eden cisimle hava arasında oluşan sürtünme kuvvetine hava direnci ismi verilir. Hava direnci cismin hareketini yavaşlatır ya da durdurur çocuklar o cismi. Bu yüzden hava direnci arttırılmaya çalışılırken genellikle paraşüt gibi nesneler kullanılır. Uçak, otomobil, tren ve sürat motorlarında da hava direncini azaltmak için, daha hızlı yol alabilmek için bu araçlarla uç kısımları sivri yapılması gerekir çocuklar.
Aynı zamanda göç eden kuşlar da çocuklar daha hızlı hareket edebilmek için burada fotoğrafta da görülüyor. V şeklinde bir sıra oluşturur kuşlar ve bu şekilde göç ederler. Geldik su ortamında oluşan sürtünme kuvvetine. Su ortamında da çocuklar hareket eden cisimle su arasında oluşan sürtünme kuvvetini biz su direnci olarak adlandıracağız. Su direnci yine dalgıçların giydikleri kıyafetler ve dalış sırasında böyle ellerimizi ön tarafımızda önde birleştirmeleri su direncini azaltmak için yapılır. Yine işte suda yaşayan canlıların vücut şekilleri çocuklar su direncinden en az etkilenecek şekilde yaratılmıştır. Aynı zamanda deniz araçları su direncinden daha az etkilenmeleri için uç kısımları sivri olarak tasarlanmışlardır diyoruz. Çocuklar günlük hayatımızda birçok sürtünme kuvvetini, yani sürtünme kuvvetini çok fazla yerde kullanıyoruz. Ben de sizin için özetledim. Sürtünme kuvvetini arttıran olaylar ve azaltan olaylar olmak üzere. Şimdi sizlerle birlikte sürtünme kuvvetini arttıran durumlara bakacağız günlük hayatımızda. Kışın arabaların lastiklerine zincir takılması ve kar lastiği kullanılması yine sürtünme kuvvetini arttırmak içindir çocuklar. Buzlu yollarda arabaların kaymasını engellemek için yola kum dökülmesi sürtünme kuvvetini arttırır. İşte futbolcuların kramponlu ayakkabı giymeleri, kalecilerin eldiven takması, yine uçaktan atlarken paraşüt kullanılması gibi kışlık ayakkabılarımızın tabanlarının girintili çıkıntılı olması gibi durumlar sürtünme kuvvetini arttıran durumlardır. Bir de azaltan durumlara bakalım birlikte. Sürtünme kuvveti çocuklar gemilerin ön kısımların V şeklinde yapılması, uçakların ve arabaların uç kısımlarının sivri olması, yine valizlerin altına tekerlek takılması ya da kapı menteşelerinin yağlanması gibi durumlar günlük hayatta sürtünme kuvvetini azaltan durumlara örnek olarak verilmektedir diyoruz. Evet çocuklar, bugün sizlerle 5. sınıfın 3. ünitesini öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.